İkinci bahis. Mu'cize ne demektir? Bize göre mu'cize, peygamber olduğunu söyleyen kimsenin doğru söylediğini bildiren şeydir. Mucizenin şartları vardır. bir. Allah'ın yapmasıdır. Çünkü onun peygamberini tasdik ettirecektir. iki. Harikulade olmalıdır. Adet olan şeyler, mesela güneşin her gün şarktan doğması, ilkbaharda çiçeklerin açması mucize olmaz. üç. Bunu başkalarının yapmaması lazımdır. dört. Peygamber olduğunu bildiren kimsenin istediği zaman hasıl olmalıdır. beş. İstediğine uygun olmalıdır. Mesela şu ölüyü dirilteceğim deyince başka harika hasıl olursa, mesela dağ ikiye ayrılırsa mucize olmaz. altı. İsteyip de hasıl olan mucize kendisini yalanlamamalıdır. Mesela şu hayvan ile konuşacağım deyince hayvan bu yalancıdır derse mucize olmaz. yedi. Mucize peygamber olduğunu söylemeden önce hasıl olmamalıdır. İsa aleyhisselamın beşikte konuşması, kuru ağaçtan taze hurma isteyince eline hurma gelmesi, Muhammed aleyhisselam çocuk iken göğsünün yarılıp kalbinin yıkanıp temizlenmesi, başının üstünde bulut bulunması, ağaçların, taşların kendisine selam vermesi gibi önceden hasıl olan harikalar mucize değildir. Keramet idiler.
Bunlara irhas denir. Peygamberliği kuvvetlendirmek içindirler. Bu kerametlerin evliyada da hasıl olmaları caizdir. Peygamberler, peygamberlikleri kendilerine bildirilmeden önce evliya derecesinden aşağıda değildirler. Kerametleri görülür. Mu'cize, peygamber olduğunu bildirdikten az zaman sonra hasıl olabilir. Mesela bir ay sonra şöyle olur deyince hasıl olduğu zaman mu'cize olur. Fakat hasıl olmadan önce onun peygamber olduğuna inanmak lazım olmaz. Mucizenin peygamberin doğru söylediğini göstermesi yalnız aklın icabı değildir. Yani bir işin bunu bir yapanın bulunduğunu belli etmesi gibi değildir. Çünkü aklın bir şeyi başka şeyin delili olduğunu anlaması için o iki şey arasında bir bağlantı bulunması lazımdır. Delil görülünce bağlantısı bulunan şeyin varlığı anlaşılır. Başka şeyin varlığı anlaşılmaz. Mu'cize böyle değildir. Mesela göklerin parçalanması, yıldızların dağılmaları, dağların dağılıp toz olmaları, dünyanın sonu geldiği, kıyamet kopacağı zaman olacaktır. O zaman peygamber gönderilmek zamanı değildir. Bunlar her peygamberin haber vermiş oldukları mucizelerdir. Fakat işitilenlerin bunların mucize olduklarını bilmeleri lazım gelmez. Bir veliden hasıl olan kerametin peygamber olduğunu söyleyen diğer kimse ile bağlı olmadığı halde o peygamber için mucize olması da böyledir. Buraya kadar bildirdiklerimizi Seyyid Şerif Cürcani Hazretleri Şerh-i Mevakıf kitabında uzun uzun yazmaktadır. Alimlerin çoğuna göre mucize gösterilirken açıkça tehaddi etmek, yani siz de yapınız, yapamazsınız demek şart değil ise de mucizenin manasında tehaddi vardır. Kıyamet hallerinden ve ileride olacak şeylerden haber vermek de tehaddi olamayacağı için bunlar kafirlere karşı mucize değildir.
Müminler bu haberleri mucize olduklarına inanırlar. Evliyanın kerametleri de peygamberlik iddia etmedikleri için ve tehaddi bulunmadığı için mucize olmazlar. Tehaddi bulunmayan böyle harika işlerin peygamberlik iddia eden kimsenin doğruluğu göstermemeleri mucizelerin de göstermemesini icap ettirmez. Mucizeden beklenen de budur. Sual: Mucizelerin peygamberlik iddia eden kimsenin doğru söylediğini ispat etmesi harika şeyler oldukları içindir. Bunu ispat etmekte mucizenin hususi bir tesiri var mıdır? Cevap: İşin iç yüzü böyle değildir. Mucizenin peygamberlik iddiasının doğru olduğunu ispat etmesi başkalarının bunu yapamadıkları içindir. Bu da mucizenin hususi tesiri var demektir. Hatta asıl ispat eden budur. Sual: Seyyid Şerif Cürcani Hazretleri Mevakıf kitabını şerh ederken nakil yalnız başına delil olmaz. Çünkü peygamber olduğunu söyleyenin doğru olmasına inanmak da lazımdır. Bu da aklın kabul etmesi ile olur. Akıl mucizeyi görünce peygamberin doğru söylediğine inanır diyor. Cürcani'nin bu sözü mucizenin peygamberin doğru sözlü olduğunu göstermesinin akıl ile anlaşıldığını bildiriyor. Halbuki biraz önce akıl ile anlaşılmaz demişti. Bu iki sözü birbirini çürütmüyor mu? Cevap: Yukarıdaki söz doğru sözlü olduğunu gösteren mucizeyi aklın incelediğini bildiriyor. Mucizenin doğru sözlü olmanın anlaşılmasını göstermesinde aklın tesiri olup olmadığını bildirmiyor. Aklın tesiri olduğunu söylediğini kabul etsek bile bu iş yalnız akıl ile anlaşılır demiyor. Aklın bu işte hiç tesiri olmaz diyen kimse yoktur ki. Sözlerin birbirlerini çürütmesi düşünülsün.
Seyyid Hazretleri nakli mucizeyi anlatırken öyle söylemiştir ki orada böyle söylemek yakışır. Mucizenin peygamberin doğru sözlü olduğuna delalet etmesi, yani göstermesi, işitmekle hasıl olan inanmak da değildir. Tabii olan bir delalettir. Yani mucize görülünce Allahu Teala bunu gören de peygamber olduğunu söyleyenin doğru sözlü olduğuna bilgi yaratmaktadır. Allahu Teala'nın adeti böyledir. Çünkü yalancının mucize göstermesi mümkün ise de vakı değildir. Peygamber olduğunu bildiren kimse bir dağı havaya kaldırsa, bana inanırsanız bu dağ yerine gider, inanmazsanız başınıza iner dese, inanmak istediklerinde dağın yerine doğru gittiğini, inanmamaya niyet ettiklerinde üzerlerine doğru geldiğini görseler, bunun doğru sözlü olduğu adeti ilahiye olarak anlaşılır. Evet, böyle kesin mucizenin yalancıdan zuhuru aklen mümkün ise de Allahu Teala'nın adeti değildir. Yani hiç görülmemiştir. Yalancının mucize göstermesini akıl kabul eder. Allah her şeye kadirdir. Bunu da yapabilir der. Aklın adete uygun olmayan bu hükmü, hatta bu hükme uygun olanların nadiren görünmesi, Allah-u Teala'nın adeti olan olaylara bilgimize zarar vermez. Mesela Deccal'in öldürmesi, diriltmesi, onun yalancı olduğuna olan bilgimizi değiştirmez. Nemrud'un ateşin İbrahim Aleyhisselam'ı yakmaması, Allah-u Teala'nın ateşe yakıcılık vermesi adetini değiştirmez. Halbuki aklın delil ile edindiği bilgiye uymayan olayın görülmesi bu bilgiye zarar verir. Buna misal olarak demişler ki, adamın biri bir padişahın elçisi olduğunu söylemiş. Bana inanmıyorsanız bu mektubumu sultana götürün demiş. Mektupta senin elçin olduğum doğru ise tahtından in, yerde otur demiş.
Mektubu sultana götürmüşler. Okuyunca inip yere oturmuş. Görenler bunun doğru söylediğini kesin olarak inanırlar. Bu inanış bir şeyi görüp bundan görmediği başka şeyi anlamak, yani gaibi şahide kıyas etmek gibi değildir. Çünkü mucize doğru sözlü olmağı kesinlikle bildirmektedir. Mutezile mezhebine göre yalancının mucize göstermesi mümkün değildir. Sihir ve benzeri şeyler, bazı şeylerin sebeplerini yaparak o şeylerin meydana gelmelerini sağlamaktır. Bazen de mevcut olmayan şeyi varmış gibi göstermektir ki dışarıda yok olduğu halde vehimde ve hayalde var görünür. Bunlar harika değildir.